Hoş bulduk. Evet kıymetli hemşehrilerim, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Batı Karadeniz günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Zonguldak burada mı? Bartın burada mı? Karabük burada mı? Maşallah hep beraber birlikteyiz, beraberiz. Hem Safranbolu'ya, hem Çaycuma'ya, hem Bartın'a, hem Ulus'a, hem aynı zamanda Zonguldak'ımızın tüm ilçelerini, Alaplı'ya selam olsun diyoruz. Karabük'e selam olsun diyoruz. Eflani'ye selam olsun diyoruz. Ve aynı zamanda Bartın'ımızın da Kozcağız'a, Hasankadı'ya, tüm ilçelerine ayrı ayrı selam olsun diyoruz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin inşallah. Geçtiğimiz haftalarda illerimizin, Anadolu'muzun çeşitli coğrafyalarındaki en güzel memleketli günlerinde buluşuyoruz. Bu hafta da Batı Karadeniz günlerinde birlikteyiz, beraberiz. Değerli sanatçılarımıza, değerli arkadaşlarımıza birlikteyiz. Hem sol tarafta ilçelerimizin, belediyelerimizin, valiliğimizin standları var. Sağ tarafta da bölgemizin çok güzel ürünlerini, benim de bilmediğim çok ürün de dün açılışta Sayın Bakanımızla birlikteydik. Çok özel ürünleri de tatmış olduk, görmüş olduk. Yöremizi tekrar baştan tanımış olduk diyorum. Tekrar kendinize iyi bakın. Bu güzel havada, bu soğuk havada yalnız bırakmadığınız için bize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Federasyon başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza, belediyelerimize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Evet başkanım, günün
Türkiye buradayız. Hocam. Başkanım Mehmet abi böyle. Ya Ahmet, kim o telefonla çeken? Gözünü seveyim ya.